Üstümde görmüş olduğunuz bu tatlı elbise benim değil. İçine sığamıyorum. Çok isterdim ama bunlar Sare ve Yaz'ın. Elimde iki çift elbisem var. Çok güzel bunlar. Bugün bunlara Peppa Pig boyayacağız. Çok heyecanlıyım çünkü bu benim için de bir ilk olacak. Daha önce kot cekete, kot yüzeylere çalıştım ama hiç bu kadar küçük ve sevimli bir elbiseye çalışmamıştım. Bugün onları boyayacağız sizle beraber. Eğer siz de kumaş boyasıyla bir şeyler boyamak istiyorsanız, kot ceket veya kot gömlek veya herhangi bir kumaş yüzeyi boyamak istiyorsanız bu video tam size göre olacak. O yüzden takipte kalın, izlemeye devam edin. Ben koltuğuma yerleştim. Düzeneğimi kurdum. Bugün koltukta çalışacağım. Çünkü hem benim için daha rahat hem de elbisenin e, sağlığı için daha iyi olacak. Dar bir alanda çalışırsam ayak elbiseye boya bulaştırabilirim. E, onu riske almak istemedim. Bugün gene Angelus kullanacağım. Angelus deri boyası diye anlatıyorum her zaman ki öyle. Ama Angelus'un web sitesinde ve burada Türkiye'deki satış sitelerinde, işte Trendyol, hepsi burada gibi yerlerde bulabileceğiniz inceltici bir malzeme var. Bu inceltici malzeme ile boyayı kumaş boyası olarak kullanabiliyorsunuz. Ürünün adı G A K. Ee, ben bununla birlikte bu boyaları kumaş boyası olarak kullanacağım. Kumaş boyasına çevirebiliyorsunuz. Yıkanabilirliği gene değişmiyor. Yıkanabilir. Ee, uygun bir hale getirecek boyaları. Düzeneğim hazır. Size küçücük taslağımdan da bahsetmek istiyorum. Ben işe başlamadan önce kendime kılavuz ve e, elbisenin ya da ayakkabının ürünün sahibine gönder gönderip onayını almak ve işte güvenini kazanmak için her zaman bir taslak çıkarıyorum. Bu taslakta da bu elbisenin arkasında da bir şeyler olacak. Ama önünde Peppa Pig ve arkadaşları olacak. Ve kişiye özel olduğu için gene isimler olacak üzerinde. Kurşun kalemler hazırsa ben başlıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Araya girdim çünkü dün ben videoyu bitiremedim. Aşırı yoruldum. O kadar yoruldum ki daha fazla devam edecek gücüm kalmadı. Bugün yeni bir gün. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. O arada ben o yorgunlukla saçlarımı kestim. <laughs> Takma tırnaklarımı çıkardım. Televizyonu izledim. İki tane film devirdim. Ama bugün enerjimi topladım. Kaldığımız yerden devam. Elbiseyi bitiriyorum. Hadi devam edelim.
Merhaba efendim.
Beni mi çekiyorsun?
Ya işini çekiyorum.
Bak bak. Bunu dokuyan kız kör oldu dersin. Belim koptu çünkü. Ama çok güzel olacak ve küçük hanımlar çok seviyorlar Peppa'yı. Çok severek giyecekler.
Hmm.
Bel ağrısına değecek.
Diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. O zaman ben gidiyorum.
Ciao.
Hadi ciao Bella. Ne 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 ne.
Seni bekliyorlar.
Ne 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 ne.
Gezdirmeye çıkarman için.
Nerede o? İt köpeklerin muçu. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Poz ver.
Sare ve Yaz'ın Peppa Pig'li elbiseleri bitti. Uf, çok küçük değiller mi? Çok güzeller. Elbiselerimiz hazır. Ön tarafı böyle. Üzerimde görmüş olduğunuz gibi. Tam da üzerimde. Arka tarafı da böyle. Arkada küçük bir cebi var. Oraya da Peppa'yı yerleştirdim. Eteklerde görmüş olduğunuz Peppa'nın arkadaşları. Tamamen Sare ve Yaz'ın tatlış arkadaşlığı, kardeşliği gibi Peppa'nın etekleri de arkadaşlarıyla dolu. Çok eğlenceliydi bunlara çalışmak, çok yorucuydu. Daha önce hiç kot bir elbiseye çalışmamıştım. Cekete çalışmıştım ama hiç üç yüz altmış çalışmayı düşünmemiştim. Elbise olunca önlü arkalı düşünmek gerekiyor tabii. Benim için yorucu ama bir o kadar da keyifli oldu. Sonucu beni çok mutlu etti. Özellikle bu kadar küçük pembe tatlı bir elbisenin üzerinde görmek ayrı mutlu etti. Siz de bu videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı, takipleşmeyi Instagram'dan ve abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeden geçmeyin. Görüşürüz.